Merhaba arkadaşlar, BioGames'in ilk klan savaşı videosuna hoş geldiniz. Ben Hasan Can. Bugün yanımda Ahmet ve Halil var, onlarla birlikte klan atıyoruz.
Merhaba ben Ahmet.
Ben Halil.
Ee, nicklerini de göstereyim şöyle. Halil Baba isminden adı olduğu gibi Halil, M R M S M C A D T, A, Ahmet, Aysile Yasır da benim. Şu an e, C R C Bayraklı diye bir klanla video çekiyoruz.
Aslında
Kim olduklarını tanımıyoruz arkadaşlar gerçekten yani. Öyle anlaşmalı deyip bilerek yenildi falan veya bilerek yendiler demeyin.
oğlum yeneceğimiz garanti değil ki. Bu kaçıncı video denemesi oldu.
Yani işte yendi, yendi veya yenildi demeyin. Hepsine affedersiniz ama yavşak insanlar çıkıyor. Hile kullanıyorlar, küfür ediyorlar, yok aile değerlerine sövüyorlar falan filan. Onun canı pert.
Felç mi?
Aa,
Bu da pert.
adamlar <laughs> adamlar niye çıkıyor oğlum ya?
Korktular herhalde.
Olsun ya.
<laughs> Beyler ne oluyor?
Atarız ya.
<laughs>
Gelecek mi gelmeyecek mi soralım da.
Yavaşlayalım beyler tabancayla.
Aynen üçümüz de tabancayla aldım hadi.
Ama ultisi var, dikkatli alın.
Bunu bunu kısa video olarak atsan ya da şey yapsana Hasancan.
Hepsini birleştiririm.
Montajlayarak montajlayarak komik videolar gibi böyle kısım kısım veya part part.
Ya. Önceki videoları birleştiririm.
Aynen önceki videoların güzel sahneleriyle.
Oğlum tabanca da alıyorduk.
Tabanca mı?
Neyse. Adamlar gelecek mi acaba? Merak ettim.
Yazıyorum da. İnşallah gelecekler. Geleceklerse.
Gelin dalmayalım, adamları bekleyelim oğlum. El değişmeden gelseler.
Cevap yazmıyor adam. Gelecekler dedi mi?
Demedi bir şey. Belki de hack açacaklar lan.
Alın o zaman.
Adam bir şey yazmıyor. Bir şey yazsa.
Tünelde kesin adam. Çok manyak içimiz oldu. Ben dedim oğlum hiç tünelde diye.
Uza salmış hayvan.
Aynen.
Bak şimdi tam mermi değiştirirken dalacağım. Allah bismillah.
Oho.
Neyse kazandı diye oldu. Belki adamlara gidiyor. Beyler hiç rahatımız bozmadan <laughs> direkt adama.
Bence bunu bombalayarak öldürürüz. Tünele iki taraftan bombalasak bu adamı öldürürüz.
Neyse. Hadi halledelim şunu. B'ye basıp bomba değiştireceğim. B de yok.
B yok da bak şimdi.
Adam basaymış.
Base miymiş? Küçük tüneldedir o zaman.
Aldım aldım.
Ya deli ya Halil Buba.
Kendim bombalıyorum lan ben.
<laughs>
Bu videoyu at ya, olmazsa uzun sürecek yine de. Kaç dakika sürer?
Bilmiyorum artık.
on dakika yapar mı ki introyla falan?
Ayarlarım.
Birkaç güzel sahnelerle birleştir bunu olmazsa.
Tamam.
Alta bir fon müziği verirsin güzel şöyle.
YouTube şey e, telif hakkı koyması çok güzel şarkılar koyacağım mı?
Telif hakkı olmayan şarkıları nereden buluyorsun?
Yazıyorum çıkıyor. Adam şey arkası böyle bizim taktiği yapıyor. Helal.
Halil sen hayırdır be?
Halil coştu ha. Halil videoları seviyor.
Vallahi ya.
Halil videoları seviyor.
Halil ne zaman video olsa Halil kafa atmaya başlıyor.
Eski silahımı aldım oğlum. Klasik silahımı aldım.
Klasik silahı alalım.
Ya deli ya.
Klasik silahı alalım. Allah.
Bence bir iki el yatalım. Video uzasın.
Aynen. Gelin daşak geçelim adamla.
Alın ya.
Bıçaklayalım.
Ne geçelim?
Daşak. Aa küfür. Videodayız değil mi? <laughs> Pardon beyler. Dur canını azaltayım ben bir. Bacağın...
Azalttım ben, bıçak da alın.
Bacağına sıkın.
Kesin.
Kesilmez oğlum bu adam.
Niye ki?
Aa kestim. Aa kestim.
Yetmiyormuş demek. <laughs>
Oo kestim lan.
Tamam kardeş anladık. İlk defa mı adam kesin?
Yo. O da adam kral ha.
Bence hiç benim montaj gibi değil de bundan sonra bir video daha çekelim, ikisini birleştir. İki part yapalım. Bu videonun sonunda da kaldığımız yerden devam edeceğiz filan.
Timim.
Oradan birleştiririz ikinci videoyu. Render'da ne kullanıyorsun sen?
Render. Ne render lan?
Bekle. Montajda lan işte.
Ha. Şey var, video editleme programı var. Normalde al ya, bitsin oyun.
Oha bombayı öldüm. Uzasın ya. Ya da bitsin, part yapacağız ya, bitsin ya. Alalım da.
Tım.
Kardeşe de ayıp olacak şimdi üç kişi de alacağız ama.
Tım tım.
<laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, bu videomuz biraz böyle oldu. Hepinizden özür diliyorum. Neden böyle oldu? Adamları çıktı. Neden de bilmiyoruz.
Bir ilk el kazandık, adamların hepsi çıkmaya başladı nedense.
Ya bize zaten hiç girmedi. üçe iki oynadık ilk el. Ondan sonra ölünce çıktı o da.
Büyük ihtimalle ondan çıktı. Bu da çıkmak istemedi, inatlaştı.
Ee, aynen. Ben kazanırım dedi. Klanımızın adına büyük şeref veririm dedi. yetmiş yedi canavar.
Aldım.
Helal.
Ama kazanamadı. Buradan izlerlerse onları da tebrik edelim.
Aynen. Onları değil sadece bu adamı tebrik ederim bence. üçe karşı tek oynayarak iki el kazandı.
Bence de.
Yani bir de hepimizden fazla kill aldı.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar şu anlık videonun sonuna geliyorum. Birazdan ikinci videoyu çekip bununla birleştireceğim. Bu kısa ve kötü oldu biraz. Kendinize iyi bakın.
İkinci part.
Görüşmek üzere.